Efendiler, İslam dini tek dindir. Kur'an-ı Azimuşşan hiçbir zaman değiştirilmemiştir. O kitabı Resulullah getirmiştir. Bu kitabın içinde anlaşılmayacak hiçbir şey yoktur diyen Kemal Paşa, milli mücadelede işi bittikten sonra tamamen fikirlerini değiştiriyor ve aleyhinde konuşmaya başlıyor. Bir numaralı Kemalistlerden Falih Rıfkı Atay diyor ki, son dileği ezandan başka ibadetleri de Türkçe yaptırmak ve Türk kafasını Arap kafası köleliğinden büsbütün kurtarmaktı. Türk ocağına gittiğimiz gün Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmek konusunu açtıydı. Orada bulunan Kazım Karabekir, Kur'an-ı Azimuşşan Türkçe çevrilemez Paşa Hazretleri dedi. Niçin çevrilmez efendim? Bu sözünüz Kur'an'ın manası yoktur demektir Kemal Paşa demiş. Hayır efendim ama mesela elif, lam, mim ne diyeceğiz bunlara? Kemal Paşa ne demektir elif, lam, mim? Yani meçhuldür efendim. Kemal Paşa öyleyse karşısına bir sıfır koyar çevirmeye devam edersiniz. Peki o zaman şöyle yapalım. Muhtasar Kur'an-ı Kerim tefsiri İbn Kesir bu ayet hakkında neler söylüyor? Bazı alimlere göre bu harfler Allah'ın bilgisini kendi katında sakladığı şeylerdendir. Onlar bu konudaki bilgiyi Allah'a havale ederek bunun tefsirine tevessül etmezler. Ama sen kalkar da başına sıfır koyarım dersen anlam değişir. Rakamın önüne sıfır koyarsan diğer rakamların hiçbir önemi yok. Ama rakamdan sonra sıfırı koyarsan o rakamlar değerlenmiş olur.